Hah.
Hoş geldin Güldencim.
Merhaba.
Hoş geldiniz ya. Ya bu sefer çok değişik olacak. Gelinimiz kaydediyor ya.
<laughs> Ama ben burada geliniz olarak değil, devletin bir memuru olarak bulunuyorum. Hemen işlemleri başlatalım isterseniz. Buyurun.
Hadi bakalım. Güldencim ne yaptın?
Heh.
Ne hazırladın koydun Ahmet'e yesin diye?
Anneciğim burada soruları ben sorarım. Şimdi vaktimiz kısıtlı, daha sonra konuşuruz. Şöyle geçelim isterseniz, buyurun.
Bir de sormaya gelmiyor ya.
Ne zaman gelir ki bu sayın memurları? Karımız sayın memuru, biz burada sayın memuru bekliyoruz. Ne yapayım, video seyredeyim ben ya. Geçmez ki zaman yani. Ergun'dan alsaydık keşke başka kasetler. Seyrettim. Bunu da seyrettim. Dört kere seyrettim. Yeni seyrettim. Bu ilk seyrettiğim. Çok seviyorum ama beş kere seyrettim. Yedi kere seyrettim. Az seyrettiklerimden bir tanesini seçeceğiz artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Geçmez bugün geçmez. Geçmez. Keşke birileri sokağa çıksa da tutuklasam onları. Nezarete koysam. Üf, tabii. Vatandaş bilinçli. Sokağa çıkmıyor ki. Bize bilinçsiz vatandaş lazım. Sokağa çıksın ki onları.
Evet. Hanenin e, reisi burada mı?
Burada ya.
Tamam, yani burada olduğunuzu biliyorum da yani sormak mecburiyetindeyim. Bunlar standart sorular.
Tamam kuzum, bilmiyor musun benim ya? Allah Allah, icat çıkar mı?
Tamam, biliyorum, onun için sordum yani. Bunları sormak zorundayım çünkü. Ee, peki, hanede e, şu anda bulunan misafir sayısı?
İki.
Dört.
İki ya.
İki mi dört mü?
Dört, dört Fehmi'ciğim. Fatu Ana var, Şahin var. İki de siz geldiniz, dört.
Ha, yok, siz bizi saymayın. Biz misafir değiliz.
Vay be hala. Vay be. Bana misafir diyorsun ha. Ben kaç yıldır bu evde yaşıyorum ya. Ne misafiri? Böyle şey mi olur yani? Pef size.
Ya bir susun ya. Bir susun, kafa karıştırıyorsunuz. İki misafir var.
Tamam ki.
Yani evet ben sonuçta misafir olmamam lazım. Çünkü Almanya'dan altı yıl önce geldim ben. Ondan dolayı yani anlatabiliyorum değil mi?
Kesin dönüş yaptığına göre misafir sayılmaz.
Heh, çok teşekkür ederim. Sehr schön oldu bu. Zaten sen beni anlıyorsun bir tek abi. Kimse anlamıyor.
Evet, e, hane halkı oturduğu bu yer için kira ödüyor mu? Ve ödüyorsa e, yıllık kira bedeli.
Ya kızım bilmiyor musun? Bizim ev ya. Allah Allah.
Babacığım biliyorum da şu anda ben biliyorsunuz devlet görevlisi olarak burada bulunuyorum. Siz muhtarsınız, daha iyi bilmeniz lazım bunları. Sormam gerekiyor.
Tamam tamam. Tamam devam et. Devam et.
Verme o tarlayı. Verme o tarlayı. Bak o tarladan yol geçecek. Sakın verme, imzalama sakın.
Ne tarlası?
Yok, yok bir şey ya. Siz devam edin, devam edin.
Heh, buyurun.
Ee, hane halkının kullandığı oda sayısı salon dahil.
Dört.
Beş ya Allah Allah. Salon dahil diyor Rukiye, beş beş.
Fehmiciğim küçücük odayı sayıyor muyuz o koridorda? Oraya yatak bile girmiyor oraya.
Ya Rukiye Allah Allah, oraya mobilya sokacak halleri yok ya, sana ne ya? O da işte o da.
Bak sakın, sakın imzalamayasın. O tarladır çok kıymetli, vermeyesin. Sakın.
<clears throat> Devam et sen, devam et.
Ya evet evet devam et ya. Gülden yenge başka sorulara geçelim. Başka şeyler var mı bak?
Ya ne yapıyorsun Şahin?
Ne var?
Resmi evrak bunlar, karıştırma ya. Allah Allah.
E tamam değişti. Ha.
Hadi kızım hadi. Sen bir an önce ben kısır döngüye girmeden şu soruları bitir. Bak düşünmeye başladım. Sinirlenme boyutuna geçmeyeyim. Çabuk.
Tamam dur soruyorum babacığım bir dakika. Hane halkının ısınmak amacıyla kullandığı araç türü nedir?
Ya kızım bilmiyor musun? Ortada gazete yakıyoruz.
Tamam.
Allah Allah ya.
Tamam babacığım standart soru yani söylemem lazım. Kalorifer mi, ocak mı, soba mı, diğerleri mi? Tamam soba yazıyorum tamam.
Senden babamın kanını sormaya geldim Antoine. Samsun'da büyüdüm. Seni görür görmez aşık oldum. Uf. Bunu da seyrettim. Kahpe Bizans'ın yiğit güzeli. O gülen gözlerini hiç unutmadım. Bunu da seyrettik. Bana bak delikanlı. Bizans'ın üzerine gideceksen sana yiğit bir at gerekli. Anladım babalık. Bunu da seyrettim. Ah benim çağırdınız beyzadem. Geldim. <laughs> Oh be, oh! Oh!
Ee, adınız soyadınız?
Rukiye Özdemir.
Özdemir. Evet. Hane reisine olan akrabalık dereceniz. Yani yakınlık dereceniz.
Kocam, eşim yani.
Tamam eşiniz. Cinsiyetiniz?
Tövbe estağfurullah ya. Çocuğum görüyorsun yazsana.
Kadın diye yazayım, tamam.
Ta- tamam bir şey söyleyeceğim yenge, bana ne zaman sıra gelecek? Yani sayılan çıkabiliyor mu dışarı?
Ya Şahinciğim bir saniye, herkesi sırayla saymam gerekiyor.
Heh.
Herkesin sırası gelecek.
Ha.
Ee, tabiyetiniz?
Tabiyet mi? Tabiyet ne ya?
Yani uyruk. İşte neyse, sizi Türkiye Cumhuriyeti diye yazıyorum.
He tamam tamam, bana de yaz ama ha. Bana sıra geldiğinde Türk yaz, tamam mı? Çünkü ben Türk'üm ha, Alman değilim değil.
Ya tamam tamam kesin ya Rukiye sen de hızlı hızlı cevap ver ya. Daha bir sürü insan var sırada hadi.
Yani.
Tamam Fehmi'ciğim benim de iki ayağım bir pabuca girdi yani. Sen de tane tane güzel güzel sorsan çocuğum soruları.
Efendim sormaya çalışıyorum. Lütfen işimi yapmaya müsaade edin, değil mi?
Buyurun.
Ee, vücutta görünür bir sakatlığınız var mı?
Ha senin sıran geldi. Yaz kızım kafadan sakat o ya.
Ama şey...
Ne?
Tamam efendim. Lütfen işimi yapmama izin verin. Ee, mesleğiniz?
Ev hanımıyım.
Ha, yalnız maalesef böyle bir meslek yok.
Nasıl yok ev hanımıyım?
Evet ama bu meslekten bir ücret kazanmadığınız için, bir de eğitimini almadığınıza göre bu meslekten sayılmıyor maalesef. Neyse sıradaki soruya geçelim.
Hayır bir dakika geçmeyin. O- olmaz. Nasıl sayın bu böyle olmaz ki. Ben ev hanımıyım. Kendim yani saçımı süpürge ediyorum. Affedersiniz ama S S K'm bile olması lazım yani.
Kızım hadi devam et. Ben kısır döngüye girmeden şu soruları bitir. Bak düşünmeye başladım. Sinirlenme boyutuna geçmeyeyim.
Evet hala senin yüzünden bir türlü bitmedi yani. Dışarı çıkamıyor senin yüzünden. Pef sana.